Abimi korkutuyoruz.
Ben şimdi ben tuvalete gireceğim.
Tuvalete bas. Bu sefer korkmadı. Bir sonrakini deneyelim.
Televizyon. Ya.
Bu sefer korktum.
Harbi. Aç elini.
Ah, ah. Ben, ben öğrenci miyim? Şimdi arkadaşlar kız kardeşlerimi korkutalım. Ben!
Korkmadık ya.
Korkmadı. Annemi deneyelim mi? Yok, kapıyı kilitlemiştir o. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Herkese merhaba. Merhaba diyorum. Herkese bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.